Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugün sizlere telefonda parlaklık ayarını göstereceğim. Otomatik parlaklık ayarı, yani güneşte açılsın kapansın ya da devamlı yüksek seviyede dursun. Yani parlaklık ayarını göstereceğim. Ekran parlaklık ayarını. Hemen telefondan ayarlar bölümüne gireceğiz. Ayarlar şurada bakın. Ayarlar tıklıyorum. Ayarlara tıkladıktan sonra buradan ekran sekmesini bulacağız hemen. Ekran, ekran, ekran. Bakın aşağıda şu ekranı tıklıyorum. Ekranı tıkladım. Buradan ekran parlaklık düzeyi, okuma modu, renk şeması falan filan yazıyor. Buradan parlaklık düzeyine tıklıyoruz. Bakın şu parlaklık düzeyi tıkladım. Buradan otomatik parlaklığı açabiliyorum. Ya da şu an parlaklık ayarını yapıyorum. Böyle düşürüp yükseltebiliyorum. Siz video kaydında olduğunuz için yani parlaklık aynı seviyede kalacak ama şu an değişiyor. Şu an telefon simsiyah oldu. Şu an gözüm alıyor yani o derece. Şu, şu ayar iyidir. Buradan otomatik parlaklığı seçtiğiniz an bakın. Şu an akşam olduğu için bakın seviyeyi düşürdü. Bu seviyede çok rahat okuyabiliyorum yazıyı. Böyle yükseltirsem gözüm alıyor. Bunu kapatabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde kapattınız mı? Kendiniz manuel olarak burada bıraktığınız mı hep burada kalır. Burada bıraktınız mı hep burada kalır. Ne yazıyor? Otomatik parlaklık kapalı iken parlaklığın güçlü ortam ışığını ayarlayın. Bu gündüz vakti işinize yarayabilir. Bunu açalım. Çok ışıklı ortam olduğunu gündüz vakti ekranı göremiyorsunuz. Kısık kaldı. Otomatik parlaklığı arttıracakmış. Tamam, bu açık kalsın. Otomatik parlaklık kapalı kalsın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.